Gitmemesiyle birlikte 24'te kaldı iktidarın nisabı ve bugün yasama günü meclis toplanmadı. Peki Hasan Taçoy'la İzlem Gülçağ Altuğra'nın tepkisi ne olabilir? Geçtiğimiz gün Ulusal Birlik Partisi Parti Meclisi toplandı ve Sayın Ersin Tatar'ı Ulusal Birlik Partisi'nin destekleyeceği bağımsız aday olarak açıkladı parti Meclisi. Bu parti Meclisi toplantısında da yoktu Hasan Taçoy ve İzlem Gürçağ Altuğra. Ve her iki isim de yoğun bir şekilde dün yani geçtiğimiz hafta başlayarak hafta sonu da devam eden başörtüsü kriziyle ilgili hükümetin olmayan bir krizi yarattığını, buna gerek olmadığını, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde eğitimin çağdaş ve laik olduğunu söylediler ve hükümetin de bunun arkasında durması gerektiğine ısrarla ve ısrarla vurgu yaptılar. Bir süredir bu kazan kaynıyor Ulusal Birlik Partisi içerisinde. Aynı zamanda birçok milletvekilinin de Ulusal Birlik Partisi'nde hükümet icraatlarından uzak tutulma, ilçe yönetimleri tarafından yapılan etkinliklere davet edilmeme gibi şikayetleri de var. Örneğin hafta sonu Mağusa bölgesinde kırsal kesim arsası dağıtımı yapıldı. Ulusal Birlik Partili bazı milletvekillerinin haberi bile yok. İlçe yönetimleri kendilerine göre davetleri yapıyorlar ve başbakana bu şikayetler iletiliyor. Aynı zamanda yapılan bazı atamaların liyakatlara uygun olmadığı ve yine ilçe başkanlarının ısrarı ve tırnak içinde söylüyorum çıkarları ve beklentileri doğrultusunda bunların yapıldığı yönünde bir karmaşa var. Ulusal Birlik Partisi'nde uzunca bir süredir için için kaynayan kazan artık ete kemiğe büründü ve başörtüsü tartışmasıyla zirveye ulaştı. Peki gerçekten başörtüsü tartışması mı? Yoksa bu artık bardağı taşıran bir son damla mı? Yoksa bu bir gerekçe mi? Bunu bizlere zaman gösterecek ama bugün Hasan Taçoy ve İzlem Gürçağ Altuğra meclisin nisap sorunu yaşamasına neden oldular. Bu ilk ciddi, yani konuşmadan sonra, yani söylemden eyleme geçen ilk tepkiydi bu. Üstelik aranmalarına rağmen telefonlarına ulaşılamadığı bilgisi var. Dolayısıyla bugün meclis toplantısı yapılamadı ve yarın biliyorsunuz zaten meclis toplantısı var ve bu hafta içerisinde toplanamayan meclis 48 saat sonra erteleniyor. Meclis yasama görevini çarşamba günü yapacak. Yarın meclisin Yani denetim günü ve yarın meclis toplanabilecek mi? İktidar tarafından meclis toplanabilecek mi? Göreceğiz. Bizler gün içerisinde bu gelişmeleri takip etmeye ve sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Meclis neden toplanamadı? Geride bıraktığımız bu 5-6 dakikalık video içerisinde bir programı geç açanlar da buradan takip edilebilir. Meclis neden toplanmadı diye merak edenler de yayınımızın tekrarını izleyebilirler. Şimdilik hoşça kalın.